TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray, yaz transfer döneminin flash transferini Napoli'den Osimhen'i alarak yaptı. Nijeryalı yıldızla bir yıllık kiralık sözleşme imzalayan sarı kırmızılı ekipte, şimdi hedef takıma dahil edilmesi için çalışma yürütülen 8 numara. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, yürütülen transfer çalışmalarının merkezinde bulunuyor. Tam gaz, orta saha transferi konusunda yönetim de büyük bir uğraş veriyor ve bu noktada Galatasaray'ın radarına 1.93 boyundaki yıldız isim girdi. Galatasaray, Premier Lig ekibinde forma giyen orta saha oyuncusunu gündemine aldı. Gelen haberlere göre, Galatasaray, Premier Lig takımı Bournemouth'ta görev yapan Danimarkalı orta saha oyuncusu Philip Billing'i kadrosuna dahil etmek istiyor. Orta sahaya uzun bir oyuncu takviyesi yapmak isteyen Galatasaray'da Okan Buruk'un da bu transfere onay verdiği belirtildi. Başarılı orta saha oyuncusuyla bir diğer Süper Lig devi Trabzonspor'un da ilgilendiğinin altı çiziliyor. Bordo Mavili ekibin yeni teknik direktörü Şenol Güneş de bu transfere onay verdi. Piyasa değeri 22 milyon euro olarak gösterilen Danimarkalı oyuncunun İngiliz ekibindeki sözleşmesi 2027 yılında bitecek. Premier Lig ekibi Bournemouth'ta 192 maçta forma giyen yıldız oyuncu, 31 gol atarken takımına 20 asistlik katkı sağladı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.